Selamun aleyküm kuşçu camiası. Bugün bir uçum videosu hazırlayacaktık fakat kümesimizin yanına geldiğimizde havada iki tane kuşun uçtuğunu gördük alçak seviyede. Bunlara birkaç tane kuş taktık. Biraz uçtuktan sonra geldiler indiler fakat bir tanesine atmaca vurmuş dumanlı. Kanadının yan tarafını yırtmış. Şu bak yuvaya girmiş, yavruların yuvasına. Şöyle kanat manat yolmuş komple, yarası da var. Büyük bir ihtimal atmaca vurdu buna. Ya öncesi var. Bir tane de susami. İkisini aynı anda indirdik. Zaten birlikte uçuyorlardı. O da böyle. Kuşu yakaladım ben. Susami'nin ayağında marka var. Sahibini aradım. Toptan sattığını ve iyi kuşların olduğunu söyledi. Bu kuşları değerlendirebilirsin dedi. Ben tabii kime sattım, kime ettim bilmiyorum dedi ama yani benim sattığım kişiler de satmış olabilirler dedi. Bu kuş fena da bir kuş değil. Ama bakacağız. Fakat biz şimdiye kadar mavilerimize elimizden geldiği kadar farklı dişi girmedik. Hep erkek kanı girdik. O da kendi kırıklarından girdik. Başka kuşlarla kırılıp erkek olanlardan. Çünkü bizim mavilerimiz dişi veriyor, erkek vermiyor hiç. Mesela böyle teyzesiyle birlikte. Tabii kırık. Ama mesela mavi erkek yumurtaya kovalıyor. Bir şov yapabilirdi aslında da. Videosu olan mavi dişimiz bu. Uçum videosu olan kanalımızda. Bu da eşi. Bunlar zorlamayalım neyse. Bunlar anne tarafından aynı kanlar. Maviler. Hakeza böyle şu mavi ve kapının önündekiler. Yakaladığımız susami dumanlı, ikisi de büyük bir ihtimal erkek. Deneriz erkek olurlarsa susamiyi. Dumanlı çok sağlıklı gelmedi bana. Çünkü atmaca vurmuş zaten. O kuşu nasıl o şekilde uçurmuşlar onu da anlamış değilim zaten. Atmacanın yarası daha iyileşmemiş. Tüyleri dahi daha çıkmamış. Yeni yara değil çünkü, kurumuş ama kanamış maalesef. Dediğim gibi bugün güzel bir uçum videosu ayarlayacaktık ama kısmetimizde iki tane kaçak güvercin geldi indi. Bakalım. Onları da uçurduğumuz zaman videolarını hep beraber izleyeceğiz inşallah. Hadi hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın sizden rica etsem. Teşekkürler.